Peki hocam omega üç.
Omega üç, evet.
Ee, her gün almak gerekiyor dediniz bana.
Omega üç, saf omega üç e, hakikaten temel yağlardan biridir. Vücudumuzda bütün hücrelerimizin, beyin hücresi dahil, beyin hücresi dahil hücre zarlarının yapısında bulunur. Hücrelerimizin iyi solumasına, bütün hücrelerin iyi çalışmasına, hormonlarımızın iyi çalışmasına, e, sinir sisteminin iyi çalışmasına, sinir sisteminde iletinin iyi çalışmasına, bizim insan vücudu bunu sağlamıyor.
Vücut bunu sağlamıyor mu hocam omega üçü?
Onun için bunlar mutlaka takviye olarak dışarıdan alınması lazım. Balık yiyerek olabilir. Fakat bizim e, ülkemizdeki balıklar çok lezzetli. Ben ona katılıyorum. Fakat sıcak su e, balıklar olduğu için e, dokularında çok fazla omega üç yok. Omega üçü vücut balık neden yapıyor? Vücutlarına soğuk denizde yağ olup da korunmak için yapıyorlar.
Evet.
Ve o omega üçü. E, ve de her gün eğer e, balık yiyeceksek her günde bir kilo balık oturup yiyemiyoruz.
Onun için takviye mi almak gerekiyor?
Onun için mutlaka takviye alınması lazım. Her yaşta bunun yapılması lazım. Omega üçün çok faydaları bildirildi. E, çünkü bütün hücrelerin sağlıklı e, çalışması için gerekiyor. Saf omega üçten bahsediyorum. Omega altı değil.
Bir sürü omega üç çeşidi var çünkü.
Evet. Ama omega altı olmayacak. Omega dokuz zaten zeytinyağı, fındık yağı, onu söylüyoruz. Omega üç balık yağıdır. Saf omega üç E P A ve D H A diye yazar. Biliyorsunuz, size vermiştim.
Evet.
O onlardan mutlaka alınması lazım.
Hocam her gün dört tane dediniz.
E bir zahmet.
Ee, pahalı ama hocam.
E, pahalı ama sağlık için önemli bir yatırım.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Bunun kalorisi var mı peki? Yan etkisi var mı? Şişmanlık yapıyor mu?
Tam tersi şi, zayıflama yapıyor. Şeker hastalarının şekerini düzenliyor. Depresyon hastalarının da depresyonunu düzenliyor. E, vücuttaki ağrıları gideriyor. Eklemlerin de yumuşamasına, eklem ağrılarını da azaltıyor. E, romatoid artrit için e, kullanılıyor. Günde dokuz gram romatoid artrit ağrısını giderdiği biliniyor. Bunlar literatürde var ve uygulanıyor.
Peki kaç grama kadar alabiliriz her gün omega üçü?
Her gün üç ila iki buçuk üç gram alınıyor. Amerikan Kalp Derneği üç gram ver alındığı zaman tansiyonun düştüğünü ve kalp ve damar hastalıklarının önlendiğini bildiriyor ve e, tansiyon tedavisinde öneriyor.